Burada ben şunu eklemek istiyorum. Bence bu bizim görevimiz değil. Bence bütün toplumun görevi sosyal sorumluluk projelerinde yer almak.
Tamam.
Biz o sosyal sorumluluk projesine dikkat çekiyor olabiliriz ama elini taşın altına koymak bence bütün toplumda yaşayan bütün bireylerin görevidir.
Hı hı.
Çünkü biz her şeyi devletten bekleyemeyiz. Biz çok kalabalık bir ülkeyiz.
Hı hı.
Nüfusumuz çok fazla.
Ya da sadece sanatçılardan bekleyemeyiz.
Ya da sadece sanatçılardan bekleyemeyiz ya da sadece futbolculardan bekleyemeyiz. Yani bu işi yani toplum önünde olan insanlardan beklememeliyiz.
Doğru.
Ben ve Tamer, ben 6 yıldır Türkiye Eğitim Derneği'nde çalışıyorum. Gönüllü olarak çalışıyorum. Bir takım projeler yapıyoruz. Çok fakir ama çok başarılı gençlerimize eğitim olanağı sunmaya çalışıyoruz. Aynı şekilde Tamer de orada çalışıyor. Bizimle birlikte o da gönüllü çalışıyor. Onun da okuttuğu bir takım çocuklar var, bursiyerlerimiz var. Ben 6 yıldır bunu işin içindeyken gördüğüm üzere herkes konuşmayı çok seviyor. Sosyal sorumluluk işi yapıyor. Herkes yapmalı. Evet ne güzel yardım edelim falan ama iş elini taşın altına koymaya gelince ya ben zaten bizim şoförün çocuğuna arada para veriyorum falan diyor mesela. Ama bu öyle olmaz. Sosyal sorumluluk projesi bir sistem dahilinde yürütülmelidir. Ölçülebilir olmalıdır, şeffaf olmalıdır ve bunun bedelinin karşılığının ne olduğu, geri dönüşünün ne olduğu görülebilmelidir. O yüzden de ben burada diyorum ki bu sadece sanatçılardan, toplum önünde olan insanlardan değil, bence herkesin gönlünden geçen şekilde bir sosyal sorumluluk projesine dahil olması gereklidir. Siz buyurun devam edin.
Şöyle ki ben de yurt dışındaki insanların mesela işte Angelina Jolie'yi görüyoruz. İşte George Clooney'i görüyoruz sosyal sorumluluk projeleri içinde. İşte Tom Cruise'u görüyoruz. Yurt dışındaki aktörleri örnek olarak çok bana soruyorlar. Ama yurt dışındaki bir aktör yaklaşık bir filmden 75 ile 100 milyon dolar arasında para alıyor. Dolayısıyla biz öyle paralarla çalışmıyoruz. Ama bunun yanında bizden beklenti çok fazla oluyor ve o kadar çok sosyal sorumluluk projesinin içinde oluyoruz ki ne yaptığımızı bile bazen bilmiyoruz. Nereye davet edildiğimizi bile bilmiyoruz. Ve çoğu zaman da suistimal edilmeye başlanıyoruz. Bunun tabii ki bir parayla ölçülür bir tarafı olmayabilir. Bazen de parayla ölçülür tarafı oluyor. Çünkü siz oraya sosyal sorumluluk projesi adı altına gidiyorsunuz. Bir markanın arkada sizin çekim yapılan ya da röportaj yapılan yerde bir markanın logosu duruyor. Demek ki bunda maddi bir karşılık da oluyor. Maddi bir beklenti oluyor. Sanatçı tarafından söylemiyorum. O zaman siz o firmanın, o markanın bünyesinde orada olmuş oluyorsunuz ve bir şekilde aslında reklamını yapıyor oluyorsunuz. Sosyal sorumluluk projesi olmaktan çıkıp bir reklam yüzü olmaya gidiyor. Eğer bu bir reklam yüzü olarak ortaya çıkıyorsa o zaman da haklı olarak siz de üzerinize düşen Payı almak durumunda kalıyorsunuz. Yurt dışında şöyledir, bir partiye bile davet edilse ünlü bir insan, aa ne güzel bir partiye davet edildim diye gitmez. Bir bedel karşılığında gider. Türkiye'de de böyledir. Siz bilmiyor musunuz? Ya da ben buradan sonra ben bir para aldım bu kanaldan, o yüzden buraya çıktım. <laughs>
<laughs> Şimdi <laughs> ben tam diyecektim ki yani böyle hani çok sevdim, bir anda dedim ki tamam dedim, anlaştıkları ortak bir noktayı buldum.
Kanalınız üzerinden de servis aldım.
<laughs> Yani bu dediğim anda yani değil, yani bir anda <clears throat> yani yine orada çok
Yok yine değil.
Yo, yine biz
böyle bir farklılık gördüm görüşlerde.
yine ortak olduğumuz bir nokta var. Tamer de sonuçta kendi üstüne düşen şeyleri yapıyor. Bizim hakikaten Türk Eğitim Derneği'ne Tamer'e çok katkıları olmuştur. Hala da katkı sağlamaya devam ediyor. Ben keza öyle, ben çok aktif olarak çalışıyorum Türk Eğitim Derneği'nde. Ama işte bu kadar senedir, 6 yıldır gerçekten zamanımdan, kredimden, işte etrafımdaki insanları kullanarak bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sadece sosyal sorumluluk babında. Ama görüyorum ki hani işte biz her şeyi hep böyle masalarda konuşuyoruz. Hep böyle yemek yerken konuşuyoruz falan, güzel ortamlarda, ama iş eyleme geldiği zaman hepimiz bir köşeye veriyoruz. Hakikaten
Bu şey de olmuştu değil mi? Van'da yardım kampanyası olmuştu galiba telefonla. Birçok insan telefon
tabii çok
Tabii
açtıktan
aynen öyle,
şu kadar para
sonra <laughs>
aynen öyle.
yatırıyorum bilmem ne
ondan sonra
Tabii tabii.
diye delikanlılık
yatırmamışlar.
Hani çok
Evet.
yapıyor.
güzel.
Sonra ertesi gün telefon ya alkollüydüm, öyle saçma sapan konuştum diyen insanlar da
<laughs>
Evet, evet.
var.
Yani çok çok fazla var. O yüzden herkesin görevi.
Yani bir de biraz önce söylediğim suistimal şuuru da devreye giriyor. Mesela açıyorlar bana. Ya bir Tamer Bey iyi günler, sizin gibi değerli bir oyuncuyla işte biz bilmem ne beldesi sinema festivalinde jüri üyesi yapmak istiyoruz diyor. Şimdi hani benim öyle bir vaktim olamıyor. Yani çekimlerim var, başka işlerim var ve o dönem zarfında orada olamayabiliyorum. Şimdi ama bu sosyal sorumluluk projesi diyorlar. Anlıyorum, hani zevkle yardımcı olabilirsem olurdum ama hani vaktim yok. Ve bu vaktim yoku anlamak istemeyen çok insan olabiliyor. Zannediyorlar ki biz televizyonda seyredildiği gibi 2 saat çalışıyoruz haftada. O da o akşam işte çocuklar duymasın yayında olduğu zaman dilimi içinde çalışıyoruz zannediyorlar. Halbuki öyle değil. Bizim çok zor bir çalışma tempomuz ve çok tempolu bir iş hayatımız var. Ve bazen sabahlara kadar sürebiliyor bizim çekimlerimiz. Bazen 12 saate kadar çıkabiliyor. Ve bunu yoğun bir şekilde yapmak zorundayız. Çünkü İngilizce'de de bir laf vardır ya, show must go on.
<laughs>
Yani bizim durma şansımız yok. Biz devam edeceğiz.
Yok, yani tabii bir de <clears throat> şey var, yani çok güzel bir şey söylemişti Sayın Karadağlı, ona da ben çok katılıyorum. Hani bilgi karmaşası var dedi. Hani şimdi bilgi karmaşasını esasında farklı şekillerde kendisi vurguladı. İşte dedi mesela medyada bilgi karmaşası var dedi. İşte bizim sektörde bilgi karmaşası var. Hatta şu anda bile esasında Tamer Bey'in söylediği şey bir bilgi karmaşası oldu. Yani algılamaların çok farklı oldu. İşte hani <clears throat> kendisinin işte hani bizden bunu istiyorlar ama hani bizim içinde bulunduğumuz durumu algılayamıyorlar. İşte ama öte yandan karşı tarafın <clears throat> algılaması.
Ve çok isteniyor bu. Yani bunun ardı arkası kesilmiyor çoğu zaman. Ben size şöyle söyleyeyim. Günde yaklaşık 3 ile 5 arasında sosyal sorumluluk projesi geliyor bana. Günde.
Evet, öyle doğru.
Şimdi bu peki bilgi karmaşasında bizler nasıl hayatı daha kolaylaştırabiliriz? Yani özellikle <clears throat> biliyorsunuz hani dedik ya biz yıllarca bize gelişmekte olan ülke dendi. Şimdi gelişmiş ülke olduk. Gelişmiş ülke olarak da 2023'e doğru ilk ona hedefleyen bir ülkeyiz. <clears throat> Şimdi bu çerçevede bizim hani yolumuzu görebilmemiz için şu bilgi karmaşasını biraz temizlememiz gerekiyor. Yani benim gördüğüm hani şu konuştuklarımız çerçevesinde kullandığımız birçok terimin esasında yani tam anlamıyla anlaşılmadı. Yani sosyal sorumluluk diyoruz ama toplum olarak gerçekten sosyal sorumluluk kavramını çok anlamış değiliz veya da ona gerekli olan ağırlığı vermiş değiliz. <clears throat> O yüzden de ne bileyim işte hani sosyal sorumluluk projelerine karşı bir güvensizlik oluşabiliyor veya da hani sosyal sorumluluk kavramını algılamamızda bazı güvensizlikler oluşabiliyor.
Evet, evet.
Öte yandan hani konuştuğumuz her kavrama baktığımız zaman temel öge hep benim dikkatimi çekiyor, güven.
Evet.
Mesela ben <clears throat> Sayın Karadağ'dan bunu hissettim. Mesela bir güvenle ilgili bir şey var böyle hep yani, ama bu güvene olan hassasiyet esasında bu karmaşadan geliyor. Çünkü bu kadar çok karmaşa varken biz niye güveneceğiz? Yani neye inanacağız?
Ama ne yazık ki bu sistemin getirdiği bir şey ya da bu mesleğin içindeyken alışılagelen bir şey, o güven erozyonu. Çünkü ilk başta ya da yeni yeni gündeme gelmeye başladığınız zamanlarda her bir şey isteyene yanında olmak için çaba gösteriyorsunuz. Fakat belli bir zaman sonra görüyorsunuz ki suistimal edilmeye başlanıyorsunuz. Sizin adınızın üzerine, isminizin üzerine gecekondu dikilmeye başlanıyor. Dolayısıyla rant elde etme yoluna gidildiği anda adınızdan, o zaman sizde de o güven erozyonu oluşmaya başlıyor. Yani bir şey, bir teklifi, sosyal
<clears throat> Sorumluluk mu?
sorumluluk projeleri dendiği anda bir iki kere düşünmeye, üç kere düşünmeye başlıyorsunuz. Araştırmaya başlıyorsunuz ve bu da sizin en büyük göreviniz aslında. Siz kendi adınızı, kendi isim değerinizi, marka değerinizi o projenin içine eğer koyacaksanız, sizden bunu isteyenin kim olduğunu, hangi firma olduğunu, hangi isim olduğunu araştırmak zorundasınız. Çünkü sizin adınız ön planda olduğu anda bütün Negatif olan her şeyi de siz üzerinize çekeceksiniz. Dolayısıyla bunun bir şekilde güvensizliğin olması bizim tarafımızdan çok normaldir.
Ben şey de düşünüyorum. Gerçekten aslında ülkemizde hani odaklanma, yine aynı konuya dönüyorum ama ya odaklanamama da büyük bir problem. Yani mesela sizden birçok sosyal girişimcilik ve sosyal projeler bekleniyor.
Çok sürekli bekleniyor.
Çok doğru. Çok doğru.
Diğer bir taraftan aslında gerçekten herkes odaklanabilse şunu belki düşünürlerdi. Bırakalım yapması gereken işlerini gerçekten yapsınlar. Yani mesela kendileri aynı zamanda çok değerli aile dostlarımız. Mesela Tamer Bey'in bir Shakespeare'in bir yaz gecesi rüyası oyunu vardı.
Rüyası. Evet.
İnanılmaz. Yani nasıl hani o bütün o Shakespeare'i baştan sona ve aynı zamanda tamamını İngilizce olarak da hani okuyabiliyor, söyleyebiliyor.
Aldığı eğitimden şaşmamak lazım çünkü çok iyi eğitim var.
Dolayısıyla aslında hani toplumda da bence birbirimizin yaptığı işe konsantre olmasına da gerçekten izin vermek çok önemli bir konu.
Zaten bunları tartışmak için buradayız.
Hı hı.
Yani bunlar şimdi çünkü çok güzel bir, burada çok farklı diyorum ya, bakın siyah beyaz burada, yani farklı daha gri
Tabii tabii. <laughs> Renkli burada.
Hı hı.
tonlar burada. Hani hepimiz burada, evet.
Beşiktaş değil mi?
Yani şimdi burada şimdi burada tabii farklı sesler, farklı fikirler bir araya geldiği zaman ortaya çok güzel bir tablo çıkıyor.
Siyah beyaz. Her şeyimiz siyah beyaz.
Yani bu şekilde biz de öğreniyoruz. Ben mesela bugün Sayın Karadağ'dan çok şeyler öğrendim. Sizden de öyle. Yani zaten bu öğrenme süreci herhalde ömrümüzün sonuna
Tabii tabii tabii.
Tabii ki.
kadar da devam edecek.
Elbette tabii ki.
Şimdi <clears throat> bu tabii bu farklı fikirler benim de fikirlerimin gelişmesine sebep oluyor. Çünkü biz tabii birazcık daha olaya akademisyen gözüyle, birazcık daha eğitmen gözüyle bakıyoruz. Sizler tabii sektördeki profesyonel olarak daha realist, yani çok daha farklı bir perspektifle bir bakış açısı
Tabii.
Bizler gözlemci olarak hayata bakıyoruz.
getiriyorsunuz. Evet.
Ben sürekli, yani aktör olduğum için sürekli gözlemleyerek sizin hareketlerinizden, bakışınızdan, hayata hangi pencereden baktığınızla ilgili doneler alıyorum.
Aynen.
Aynı şekilde Ertuğrul'dan ya da etrafımda olan herkese vücut ritminden konuşma ritmine kadar ben de doneler alıyorum.
Tabii, tabii. Yani ama bu bizi bir anlamda da yani bu sohbeti de zaten bu kadar güzel kılan bu esasında. Çünkü yani <clears throat> önemli olan burada standart kalıplaşmış soruları sormak değil. Veya da standartmış kalıplaşmış yani
Gerçekten taş fırın erkeği misiniz? <laughs> Evde de taş fırın erkeği.
<laughs> kalıplaşmış.
Gerçek hayatta da Beşiktaş'ı mı?
Kaç defa bu soru kaç defa sorulmuştur size?
Ah, sayısını.
Yani bilmiyorum.
<laughs> Yüzlerce.
Peki daha farklısını soralım.
Bilmiyorum.
Diyelim ki Amerika'ya baktığınız zaman, hatta sohbet ettik. Aktörler, oyuncular en büyük eyaletin başına getirilecek kadar, işte Arnold örneğinde ki sohbet ettik.
Evet.
İşte meclise girmesi noktasına hani geliyor ve o kadar güveniliyor.
Hı hı.
Ne düşünüyorsunuz? Hani bu akşam birçok defa Amerika ile Türkiye'yi aslında kıyasladık. Bir yani sizin gibi işte hani halka mal olmuş deniyor ya. Hani o şekilde yani sizlerin siyasete ve politikanın içerisinde olması, bunu düşünüyor musunuz? Ve yine bir kere daha bu yurt dışında nasıl, Türkiye'de sizce nasıl olmalı?
Ben düşünmüyorum. Çok açık ve net söyleyeyim. Düşünmüyorum. Çünkü ben en iyi yaptığım işi yapmak isterim. O da nedir? Oyunculuk. Ben ülkeme yaptığım işle hizmet ederim. Ve benim öyle siyasi tarafı güçlü bir tarafım da yok açıkçası. Hani siyasete çok ciddi ilgi duymam, bu işe kafa yatırmam gerekir ve öyle bir ilgi içinde değilim açıkçası. Gündemi takip ediyorum, ülkemin gidişatıyla tabii ki son derece ilgiliyim ama siyaset başka bir şey. Siyaset bir hayat tarzı. Olayları farklı bir pencereden izleme yetinizin olması gerekiyor. Ama bizlerden, tiyatroculardan ya da sinemacılardan, medyadan meclise girenler olduğu zaman da onlar da siyaset yapıyor. Yani bizim mesleğimizle ilgili bir şey çalışmıyorlar ki. Bir şey yaptıklarını ben görmedim. İşte Berhan Şimşek yıllarca şeydeydi, meclisteydi. Sinema ile ilgili ne gibi çalışmalar yaptı? Açıkçası belki de benim cahilliğimden kaynaklanıyor. Çok fazla bir şey bilmiyorum. Yıllarca Edis Hun galiba meclisteydi ya da birkaç dönem milletvekili olmuştu. Sinema ile ilgili ya da sinemaya katkıları, Yeşilçam'a katkıları ne oldu? Yeşilçam'a demeyeyim de Yeşilçam oyunculuğu olarak katkısı tartışılmaz ama hani bir milletvekili kimliğiyle mecliste sinema ile ilgili ne yaptı ne etti bilmiyorum. Bu da belki hani çok şeffaf olmayışımızdan kaynaklanıyor. Şu anda Sırrı Süreyya mecliste ama o da farklı bir söylemde şu anda. Hani sinema ile ilgili bir şey yapmıyor şu anda. Şu anda siyaseten bir şeyler yapıyor. Yurt dışına baktığımızda hani Arnold Schwarzenegger örneğinde Arnold'un yıllarca bir siyaset şeyi vardı. Kimliği, siyasi kimliği ve öyle bir hayali vardı ve bunun içinde çok ciddi çalışmalar yaptı.
Hayali.
Eğer Amerika Birleşik Devletleri sınırları içinde doğmuş olsaydı bugün başkanlığa da adaylığını koyardı. Ama ne yazık ki Avusturya'da doğmuş olduğu için Amerika'da da başkan olabilmenin en ilk şartı Amerikan toprakları içinde doğmuş olmanızdır. Ama bunu yapamadı. Kaliforniya valisi seçildi. O da başkanlıktan önceki son ayak <laughs> olarak kabul edilir. Dünyanın en büyük 5. Ekonomik gücünün başına geldi.
Kendisi çocukluk kahramanlarınızdan değil mi?
Ve Arnold Schwarzenegger mi?
Aynı zamanda demiştiniz galiba.
Çocukluk kahramanım değil. Örnek alınması gereken insanlardan biri. Çünkü bir insan eğer Avusturya'nın Graz kasabasında doğup 20 yaşında Amerika'ya ayak basıp ya ben Dünya çapında bir oyuncu olmalıyım ama İngilizcem yok. Ne yapacağım? Bari vücudumu geliştireyim <laughs> ve dünyanın ilgisini öyle çekeyim deyip bunu başarıp daha sonra dünyanın en ünlü oyuncularından biri olmuş ve bunun sayesinde Kaliforniya valiliğine kadar çıkmışsa bence bu bir başarı hikayesidir. İnkar edilemeyecek bir başarı hikayesidir. Yani sadece bir kas yığını, işte Terminator ne olacak <laughs> denecek bir adam değildir. Ve bir süper kahraman olarak değil, hakikaten örnek alınması gereken başarı hikayelerinden biri olarak kabul ediyorum.
Peki burada siz ne düşünüyorsunuz? Hani ben hep size soruyorum çünkü çok güzel bir farklılık yaratıyor düşünceleriniz.
Farklı sorumuz neydi?
Benimki sıradan.
<laughs> Ben siyaseti yapmak istedim bir dönem.
Benimkiler...
Fakat yapmaya çalıştığım grup içerisinde de özel hayatım daha önemli bir yer tutunca
<laughs> Onu anlatsana. Onu söyle ya, evet. Hep susuyoruz. Ya söylemeyelim, edemeyelim diye.
Yo bir de hani özellikle
Ya
yani öyle olunca
sanırım Belen şu soruyu şu için sordu.
Allah Allah.
Hani dediniz ya siz hani biz bir kahve içerken tartışıyorduk. Biraz da siyasi bir meseleydi hani. O zaman belki Belen de oradan ilham alarak da dedik hani siyaseti mi düşünüyorsunuz, ne oluyor?
yani işte yok, detaylarına girmeyeyim ama gördüm ki bulunduğum yani ben böyle acayip idealist bir oluşum içinde olmak istedim.
Ya bir oluşum içinde söyle onu da.
Hani gerçekten ülkeye nasıl hizmet edebilirim acaba diye böyle çeşitli sorularla ve hazırlıklı olarak, hayır vermeyeceğim, hazırlıklı.
Parti adı da verecek misin? Niye? Niye? Bu korku niye?
<laughs> Ya korku değil, korku değil yani.
Niye vermiyorsun?
Bitmiş gitmiş artık, niye tekrar açayım diye böyle acayip hani çalışıp kafa patlatıp düşünüp bir haritalar çıkarmışken kendime. Böyle işte o zamanki il başkanıyla yaptığımız konuşmada Tamer ilişkimizin sorulması üzerine bu <laughs> isteğimden vazgeçtim.
Bir magazin sorusu. Tamer Bey'le siz şimdi beraber misiniz?
Bir magazin, şimdi siz beraber misiniz değil misiniz diye hani ben bekliyorken bu teşkilatlanmayı nasıl yapacağız biz acaba?
Diye.
Hani nasıl fikirleriniz var? Neler yapmalıyız? Ben de hani onları anlatsam mesela şöyle bir internet sistemi kursak, şöyle bir şey yapsak falan diye kendi kafamda kurmuşken gelen soru, şimdi sizin bu Tamer Bey'le aranızdaki nedir ilişki yani durumunuz nedir? Ayrıldınız mı, ayrılmadınız mı falan diye sorunca ben müsaademi istedim. <laughs> Dedim ki lütfen gazete bu bilmiyorum artık.
Erkekti değil mi o adam? Belki de sana çıkma teklif edecekti.
<laughs> Dedim ki bu soruların cevabını gazetelerden her gün okuyorsunuz. O zaman ben değerli fikirlerimi kendime saklıyorum ve iyi günler. <laughs>
Ya esasında burada yine Sayın Karadağ çok güzel bir şey söyledi. Ben hep takılıyorum çünkü bazen çok hakikaten böyle 12'den vuruyor. Dedi ki ya doğru soru sorulmadı da ben konuşmadım. <laughs> Yani doğru soru sorulsaydı konuşacaktım.
Tabii.
Tabii tabii tabii.
Urfa'da Oxford vardı, biz mi gitmedik?
<laughs> Yani Şimdi hani mesela size orada doğru bir şekilde sorulsaydı veya da size doğru bir soru sorulsaydı veya da size doğru bir yönlendirme yapılsaydı belki çok farklı bir...
Tabii tabii. Tabii tabii belki elbette tabii ben çok yani o zaman isterdim çalışmayı ama sonra bu soru
Neden bu basma kalıplık yani neden bu şeylere takılıyoruz bu kadar çok hani
hangisi benim yaptığıma basma kalıplık soru mu var?
yok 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 soru soru
<laughs> Hangisi?
Soru
soru soru
Acaba hani
tabii ki.
soru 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 yok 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 sorular böyle basma kalıp geliyor.
takılmam mı hata yoksa takılmam?
Mesela dikkatimi çekti. Yani mesela Sayın Karadağ da dedi hep aynı sorular geliyor dedi. Mesela hani mesela bana dedi belki milyon kez sorulmuştur hani taş fırın erkeği misiniz veya da size hani yani hani
Evde de taş fırın mı, maço musun?
Şimdi bir de mesela bana ben de ki bu soruyu dedim hani gazetelerden öğrenebilirsiniz bu sorunun cevabını. Niye bana burada soruyorsunuz ki dedim. Çünkü benim sonuçta orada vereceğim cevap hani oturup 3 gün öncesinde açtığım adama da ilişkimizi anlatacak halim yok. Hani gazetelerden öğrenebilirsiniz falan dedim. Zaten dedi siz ama dedi niye bu kadar alınıyorsunuz ki zaten size bu sorular her gün soruluyordur dedi. İyi de ben bu mecrada bu sunları konuşmaya gelmedim ki. <laughs> Yani ben bunu burada başka bu bir magazin programı değil ki.
Tabii magazin programı değil ki.
Elbette ben kendi sektörümde bunlara cevap veriyorum. Tabii ki bu sorulara cevap veriyorum çünkü bu benim işimle ilgili bir şey. Yani işimin bir yönü, sevsem de sevmesem de bu benim çalıştığım sektörün bir
Nimetleri olduğu kadar
nimetleri olduğu kadar zorlukları da var elbette. Ama ben burada başka bir şey hedefim var ve onun için gelmişim.
hı hı.
Sizin de başka hedefleriniz var ki buradasınız, değil mi?
Hı hı.
Yani o oluşumun için.
o yüzden konuşuyorsunuz.
O yüzden konuşuyoruz kardeşim. Niçin bana böyle bir soru soruyorsunuz?
Peki şimdi tümüne değişti mi fikriniz?
Ne demişti? Arkadaşlar mı merak ediyor demişti.
Arkadaşlar merak ediyor dedi. O zaman dedim. O zaman daha da büyük
Bu daha da büyük rezalet.
Gittikçe
özellik.
Yani gittikçe kötüleşti
kötüleşiyor. Evet.
Yani o zaman dedim yani ben de mesela madem bu kadar özel sorular soruyorsunuz, ben de mesela arkadaşların, şirketlerin vergi bilançolarını görmek istiyorum.
zaten.
Verdikleri vergileri. Ne kadar hani yani en özel mesela eşleriyle olan durumlarını, acaba hani metresleri var mı falan, ben de onları sorayım hani o zaman.
Ne kadar güvenilir.
Hiç
Peki şu anda bir mesela bu tatsız olaydan sonra mesela fikriniz değişti mi siyasetle ilgili?
değişti.
Değişti. Artık düşünmüyorsunuz.
Hiç şimdi kesinlikle içinde olmak istemiyorum.
Çünkü şey düşünüyorsunuz herhalde değil mi otomatik olarak hani eğer daha başında bu kadar hani gereksiz konulara giriliyorsa demek ki ben bu işin
Tabii tabii. Yok,
Tabii tabii.
içine girersem onu mu düşünüyorum?
Yani belki benim bulunduğum grup, evet.
belki de o grup için geçerliydi. Zaten bir daha da esameleri okunmadı galiba.
Evet, yani ben belki benim bulunduğum grup gerçekten evet yanlış bir gruptu ya da benim için doğru olmayan bir yerde.
Anladım.
Yani işte bir laf var yani doğru zamanda doğru yerde bulunmak diye.
Çok güzel. Hı hı.
Belki hani benim için doğru zaman ve doğru yer değildi.
Bir de bir ülke için siyaset yapmak bir kişinin değil, değil mi? Bir ekip çalışması.
Bir ekip işidir, aynen öyle.
İnsanın hevesi de kaçar öyle bir.
Bir de insanların hep konuşulur ya özel hayat, özel hayat, özel hayat.
Ha, aynen öyle, aynen öyle.
Tabii ki özel hayat eğer bizim gibi bu mesleğin içindeyseniz nimetleri olduğu kadar külfetleri olacak, özel hayatınız konuşulacak, baş ağrısı da bu mesleğin bonuslarından biri.
Hı hı.
Ama Bir laf vardır yani, herkesin hayatı kendisini ilgilendirir. Herkesin kendi kapısının önünü süpürmesi gerekir. Dolayısıyla eğer siz başka bir mecradaysanız, başka bir mecrada konuşuyorsanız, insanların gelip size özel hayatınızla ilgili bir şey soruyor olması çok ayıp karşılanır. Yani öyle değil mi?
Çok.
Hani bizim toplumumuzda da öyledir. Nasıl ki hani insanların maaşı sorulmaz gibi.
Hı.
Şimdi siz bana özel hayatımla ilgili bir şey sorduğunuz anda benim de sizin özel hayatınızla ilgili soruları sorma hakkını veriyorsunuz.
Elbette. Hakkı doğar. Tabii.
Sizin ne kadar vergi ödediğinizi sorabilirim, karınızla ilişkinizi sorabilirim, kız arkadaşınızla ilişkinizi her şeyi sorma hakkını veriyorsunuz. Halbuki biraz sınırlar olması gerekiyor.
Tabii.
Her şey o kadar da şeffaf değil. Ben o kadar şeffaf bakmıyorum. Benim hayatım